Evet arkadaşlar, sulama borularını böyle taktık birbirine. Bunlar kelepçeli zaten. Farklı ikimiz yaptık. Şöyle suyumuzu açtık. Yoncalarımız sulanıyor. Böyle beş altı saat sulanacak. Hemen hemen haftada bir kere tekrar ediyoruz bu işlemi. Evet arkadaşlar, şöyle dikmiş olduğum şeyleri bir göstereyim sizlere. Çileklerim, dolma biberler. Tabi biraz yer kaldı. Dikeceğiz daha, oraya alacağım, fide alacağım. Biraz da domates dikeceğiz. Bu sene çok ot var. Kar çok durduğu için toprakta ot çok. Bakın şurada alıçımız. Şöyle bağladım alıçı da. Bu çiçeklerimi açtı. Çok güzel açtılar hem de. Harika açtılar. Şöyle bugün ekmek yapacağız arkadaşlar. Hamurum nasıl oldu maşallah. Birbirine girdi. Şöyle bakın. Ay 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 ay. Burası bizim biliyorsunuz aşağı mutfağımız. Ocağı da göstereyim ben şimdi size. Daha şelalemiz oldu ama bir türlü işlev göremedi. Faruk Bey oturuyor. Şöyle göstereyim size. Ocağımızı da. Fırınımız yanıyor. Şimdi çekeceğiz. Bu arada şeyi de çekeyim size. Keçilerimiz otluyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu benim üçüncü ekmek yapmam. Geçen sene yaptım iki sefer. Bakın şöyle fırın iyice bembeyaz olacak. Bembeyaz oldu bizim fırınımızda. İç kısmı tuğlaları. Bu yansın bitsin. Şöyle ateşi aynı şey gibi. Şömine gibi bakın. Telefon patlayacak, o bir şey değil. Çok yakına geldim herhalde. Şey yansın. Şöyle kenara ayıracağız. Onu da göstereceğim size. Evet arkadaşlar, akşama kaldık. Şöyle boşalttım. Yani bunlarla ilgilenirken çekemedim. E, fırına verdim. Pişince de aldım zaten. Dört tepsi ekmeğim çıktı. Şimdi fırını da göstereyim şöyle. Kapkaranlık oldu. Şimdi bizim bunları ıslatacağım. Sabahleyin yıkarım artık. Şöyle götüreyim size. Faruk Bey öyle tereyağlı ekmekleri götürüyor.
Ama ne yorulduk ha. Vallahi ekmekler şu. Ay. Bakın arkadaşlar ekmeklerimize. Harika. Vallahi bunu ilk defa kendim başardım yani. Bundan evvel bir görümcemle yapmıştım, bir Onur'la yapmıştım. Ama bunu kendim başardım. Şurada da var daha, şurada da var. Çekme. Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz şöyle pişti. Bakın. Kıpkırmızı. Önü, arkası harika oldu. Şöyle. Bugünlük köy hayatımızdan bu kadar arkadaşlar. Görüşmek umuduyla hoşça kalın. Günaydın arkadaşlar. Köyümüzden hepinize günaydın. Şöyle yapalım. Bugün sabah size açılışı böyle köyden güzel çiçeklerle açtık. Evet, bugün hep çiçekten gittik. Şöyle aşılamış olduğumuz çiçeğimizi, gülümüzü. Pembe beyaz bu. Maşallah bu. Her tarafı gül oldu maşallah. Hanım elimde açtı. Evet, beyaz gülümüz. Daha tomurcuk. Bir sinek. Turuncuyla beyaz aşılanmış.
Günaydın arkadaşlar. Bugün sizlere güllerimle ilgili üzücü bir haberim var. Hem de sizlere bir bilgi olsun açısından çektim. Şöyle görüyorsunuz bile güllerimde yaprak biti. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bunlardan nasıl arındıracağız? Ben şöyle önce tarçını döküyorum. Bu denenmiş arkadaşlar. Sırf Arap sabunu, Arap sabunu bir işe yaramıyor. Şöyle güzelce bakın. Tam bolca tarçını döktüm. Bekleteceğim. Nerelerde daha çok var? Yaprakların arkasına bakın. Bakın yaprakların arkasında var. Zaten yapış yapış yapacak yakında. Şöyle. Bir elimle tutuyorum, bir elimle şey çekiyorum. Zor oluyor ama ben şöyle göstereyim size. Ben şimdi buna tarçını dökeceğim. Tarçından sonra yapacağım karışımı Tazikli bir şekilde yapacağım. Sonra sularken de tazikli suyla e, suluyorum ki bütün hepsi dökülüp gidiyor. E, bunu da sık sık tekrar etmiyorum. Ha, iki kere, üç kere tekrar ettim mi? Yani bu hafta yaptım, haftaya da yaptım. Çünkü kendi söylüyor ama yumurtalarından tekrar çıkıyor. Öbür sefer de yumurtaları ölüyor mesela. Böyle böyle gül en azından hiç güllerimde olmamıştı benim. Bu sene oldu. Neden oldu bilmiyorum. Biraz şöyle yüzümüze güldü. Herhalde nazar oldu güllerim. Şimdi hemen çözümünü buluyoruz. Hemen şöyle tarçını döküyoruz. Şöyle hatta şöyle bir tuzluğa koydum tarçını. Şöyle. Şimdi karışımı yapalım. Şöyle bir litrelik bir boş bir fısfıs alın elinize. Buna bir çay kaşığı kadar sıvı yağ ekleyin. iki yemek kaşığı, bir, bir, bir yemek kaşığı pardon, bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. iki yemek kaşığı da şöyle dolu dolu Arap sabununu, Arap sabunu sıvı olmayacak. İçerisinde bir sürü kimyasal var sıvıların. Şöyle dökülmesin diye biraz az dolu koydum. O yüzden ben biraz daha koyacağım. Böyle katı Arap sabunu. Jel Arap sabunları var ya. Böyle ben alıyorum, kaseye koyuyorum. Hı. Şimdi bunun üzerine su ekleyeceğiz. Hemen gidelim suyumuzu ekleyelim. Bahçedeki çeşmemizden de güzelce dolduralım. Bir litre. Hı. Şöyle homojen bir hale getirene kadar da çalkalayalım. Tek elle zor olacak birazcık. Ondan sonra güzelce şimdi güllerime tazyik yapacağım. Şöyle direkt fısfısı. Şöyle şöyle şöyle. Hiçbir şey olmaz. Yaprakların önlerine, arkalarına ben şimdi e, çekimi bıraktıktan sonra yapacağım arkalarını filan. Şöyle tek elle olduğu için yapamıyorum. Böyle yapacağım. Haftada bunu bu hafta yaptım ya, iki üç gün sonra bir daha yapacağım. Sonra haftaya yapacağım. Çünkü bu böceğin şeyine göre, fazlalığına göre Çünkü sadece Arap sabunu yaptığın zaman olmuyor. Arap sabunu, Arap sabunu, her yer Arap sabunu. Ben bunu kaç kere denedim. Normal çiçeklerimde de denedim. Ama birazcık da zeytinyağı, sıvı yağ, mısır özü yağı, evinizde hangi yağ varsa onu da koyduğunuz zaman yağ biraz daha yaprağın üstünde kaldığı zaman tutunamıyor. Ve hiçbir şeyde zarar da vermiyor. Organik, doğal bir ilaç arkadaşlar. Şöyle sallıyorum ben birazcık. Böyle sert bir şekilde. Heh, güllerimiz kurtuldu. Bit de kalmadı, bir şey de kalmadı Allah'ın izniyle. Eğer size de bir bilgi olduysa ne mutlu bana arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.